Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Blackpink'ten Jisoo'ya yapılan haksızlıklara bakacağız ama başlamadan like atıp abone olarak bize destek olabilirsiniz. bir. Şarkılarda en az söyleyen üye. Jisoo gerçekten çok farklı ve melek gibi bir sese sahip ve sesi en sabit kalan üye ve şarkı söylerkenki tonlaması harika, buna rağmen en az parti o alıyor. iki. M V'lerde en az gösterilen üye. Jisoo grubun yüzü olmasına rağmen Lisa ile birlikte en az gösterilen üye. Jisoo güzelliğiyle Kore'ye ün salmış ama Y G en az Jisoo'yu M V'lere koyuyor. üç. Adidas'ın saygısızlığı. Adidas reklamında Jisoo çok az oynamıştı, ayrıca bununla kalmayıp fotoğraflarına Jisoo'yu koymamışlardı. Şimdi reklam ve fotoğrafa bakalım. Bundan sonra Blink'ler bir tag başlattılar ve Adidas fotoğraflara Jisoo'yu da koydu. dört. Don't Know What to Do. Don't Know What to Do dans pratiği yüklemeden bir tanıtım fotoğrafı yüklendi ama bir linkim yoktu. beş. Şarkıların kapak fotoğrafı. Hiçbir M V'nin kapak fotoğrafında Jisoo bireysel olarak yok. altı. Blink'ler ona saygı duymuyor. Jisoo hayranlarına çok büyük bir sevgi duyuyor ama Blink'ler ona saygı duymuyorlar. yedi. Sesi ve dansı kötü deniliyor. Bu videolarla size gerçek olmadığını kanıtlayacağım.
Son olarak Jisoo başlısı veya siteni çok az. Video bu kadardı arkadaşlar, bay bay ve Jisoo'yu sevin.